Mu'cizat-ı Kur'aniye Risalesi, Kur'an-ı Kerim Mucizeleri Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul la inic temaatil insu vel cinnu ala en ya'tu bimisli hazel Kur'ani la ya'tuna bimislihi velev kana ba'duhum li ba'din zahir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, andolsun eğer bu Kur'an'ın benzerini getirmek için insanlar ve cinler bir araya toplanıp da hepsi birbirlerine yardımcı olsalar, yine de onun benzerini getiremezler. İsra Suresi 88. Mahzen-i mucizatı, mucizelerin kaynağı ve mucize-i kübra-yı Ahmediye aleyhissalatü vesselam olan Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem büyük mucizesi olan Kur'an-ı Hakîm'i Mucizül Beyan'ın hadsiz vucuhu icazından, hadsiz sınırsız izah etmelerinden, açıklığından 40'a yakın vucuhu icaziyeyi, 40 tane mucizeyi Arabi risalelerimde ve Arabi Risaletün Nur'da ve İşaretül İcaz'da namındaki tefsirimde ve geçen şu 24 sözlerde işaretler etmişiz. Şimdi onlardan yalnız 5 ve 5 vechini bir derece beyan ve sair vucuhu içlerinde icmalen derc ederek ve bir mukaddime ile onun tarif ve mahiyetine, şekline, açıklığına işaret edeceğiz. Mukaddime, giriş 3 cüzdür. 3 cüzdür. Birinci cüz, Kur'an nedir, tarifi nasıldır? Cevap, el cevap. 19. sözde beyan edildiği ve sair sözlerde ispat edildiği gibi Kur'an şu kitab-ı kebir-i kainatın bir tercüme-i ezeliyesi, büyük kainat kitabının ezeli tercümanı ve ayat tekviniyeyi, Allah'ın kanunlarını okuyan mütenevvi nurlu dillerinin tercüman ebedisi, ebedi tercümanı ve şu alemi gayb ve şehadet kitabının müfessiri, geçmişin, geleceğin, olacakların tefsir edicisi ve zeminde ve gökte gizli esma-i ilahiyenin manevi hazinelerinin keşşafı, Allah'ın isimlerinin manevi hazinelerinin keşfedicisi, <clears throat> onları bulmak için seyyahı ve sutur hadisatın altında müzmer hakaikin miftahı, hadiselerin satırları, olayların satırları altında Müzmer, gizli saklı örtülü hakikatlerin miftahı, anahtarı ve alemi şehadette alemi gaybın lisanı. Alemi şehadette beş duyu organımızla algılayabildiğimiz dünyada gayb aleminin beş duyu organıyla hissedilip bilinemeyen dünyanın lisanı ve şu alemi şehadet perdesi altın arkasında olan alemi gayb cihetinden gelen iltifat-ı ebediye-i rahmaniye ve hitabat-ı ezeliye-i sübhaniyenin hazinesi. Allah'ın ezeli hitabının konuşmasının hazinesi ve şu İslamiyet alemi manevisinin güneşi, İslamiyet mana aleminin, manevi aleminin güneşi, temeli hendesesi, matematiği ve avalimi uhreviyenin mukaddes haritası, uhrevi alemlerin, öbür dünya alemlerinin, ahiret alemlerinin mukaddes, değerli haritası ve zat ve sıfat ve esma ve şuun ilahiyenin kavli şarihi, tefsiri vazıhı, burhanı kat'ı, tercümanı satı, açık tefsiri, kati delilleri ve kesin tercümanı, parlak ve yüksek değerli tercümanı ve şu alem-i insaniyetin mürebbisi, insanlık alemin terbiyecisi ve insaniyet-i kübra olan İslamiyet'in ma ve ziyası, büyük insan olan İslamiyet'in suyu ve ışığı ve nevi beşerin hikmet hakikiyesi ve insaniyeti saadete sevk eden hakiki mürşidi ve hadisi, öğretmeni ve hidayet edeni ve insana hem bir kitab-ı şeriat, şeriat kitabı, hem bir kitab-ı dua, hem bir kitab-ı hikmet, hem bir kitab-ı ubudiyet, hem bir kitab-ı emir ve davet, hem bir kitab-ı zikir, hem bir kitab-ı fikir, hem bütün insanın bütün hacat maneviyesine merci olacak çok kitapları tazammum eden tek cami bir kitab-ı mukaddestir. Hem bütün evliya ve sıddıkîn ve urefa ve muhakkikinin muhtelif meşreplerine ve ayrı ayrı meslekleriyle her birindeki meşrebin mezakına layık o meşrebi, o bölgeyi, o inancı aydınlatacak ve her bir mesleğin mesakına muvafık Gayesine, hedefine muvafık ve onu tasvir edecek birer risale ibraz eden mukaddes bir kütüphane hükmünde bir kitabı semavidir. Semavi bir kitaptır.